Evet, bu da bir test videosu. dörde dokuz bir podyuma beş on, on beş yirmi, yirmi beş otuz, otuz beş kırk. Ortadaki açıklığı söylüyorum. on öğrenci de orada elli. Böyle düşünün bu açıklıkta. Şimdi bu videoları neden çekiyorum sahneden? Podyum kurduğumuz için bir, iki. dörde dokuz bir podyum ya da dörde on diyelim. dörde on bir podyum fazlasıyla yetiyor hocalarım, sayın hocalarım. Yani şöyle bir durum söz konusu, altıya on, yediye on, ne bileyim daha böyle işte dörde sekiz, bunlar şey dörde on iki özür, bunlar fazla çok aşırı büyük podyumlar, sahneler. Buna gerek yok. Neden gerek yok? Okul aile birliğinin parasına, sizin paranıza yazık. Biz çünkü rakamı üste çekmek zorunda kalıyoruz. Günah yani, paranıza günah sayın hocalarım. Yine sayıyorum bakın beş on. Orta boş. Orada bir on kişi daha olmak zorunda. yirmi. Üçüncü sıra otuz. Dördüncü sıra kırk. Ortadaki boşluk da elli öğrenciye. İstediği kadar açılabiliyor öğrencilerimiz.